Selamun aleyküm.
Ben zor duydum, oradakiler nasıl duyacak?
Selamun aleyküm.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni bir oyunda yine sizlerle beraberiz.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Gözlerimiz kapalı.
Damacanaya su dolduracağız.
Damacanadan bardağa su dolduracağız.
<laughs>
Arkadaşlar biliyorsunuz bu damacanadan
Bu su için bari. Bu su nerede?
ne yapacak? Bekle, ben şimdi sana su vereceğim. Damacanadan normalde de zaten su doldurmak zordur ya. Şimdi biz onu bir de gözümüzü kapatıp bardaklarımıza doldurmayı deneyeceğiz.
Aynen.
3 tur oynuyoruz.
Evet.
Şurayı da.
Kaybeden artıdan 3 bardak daha su içecek.
Yok.
Her turda kaybeden zaten kendi bardağındaki suyu içecek. En sonunda da oyunu kaybeden onun üzerine 3 bardak daha su içecek. Cezası bu oyunumuzun.
Aynen öyle.
Başlayalım mı?
Bir dakika arkadaşlar, oyunumuza başlamadan önce sıkı takipçimiz Esra'ya buradan selamlarımızı yolluyoruz.
Selamlar, selamlar, selamlar.
Evet, başlayabiliriz.
Bak şimdi şunu söyleyeyim en başta. Bardağı şöyle tutup dolduruyoruz.
Hı, tamam.
Şöyle tutmak yok.
<laughs>
Öyle tutmak yok. Bu buradan kesin parmağını içine sokar, ne kadar doldurdun diye kontrol eder bu uyanık. Bardağı şöyle tutuyorsun. Tamam mı? İkimiz de dolduruyoruz. İkimiz de tamam dedikten sonra gözlerimizi açıyoruz. Ve bakıyoruz kim kazanmış. Tamam mı? Başlıyoruz.
Evet, dur nerede bu?
Ben kendime.
İlk ben mi doldurayım?
Ben doldurayım önce.
Tamam.
İlk önce ben dolduruyorum. Miraç'cığım sıkı dur. Dur lan.
Taşlı mı?
Taş mı?
Sana ne?
<laughs> Taşlı.
Hadi bakalım Libanur. Sıra sende Libanur.
Ben tamam diyorum.
Tamam, dur nerede ki bunun ucu? İyi tutuyorum değil mi?
Evet, şu an iyiyim.
Dur nerede?
Miraç, sen o elini elleme bak.
Biraz sen bir elini çek.
Senin yüzünden biraz ben fazla doldurdum sanki.
Sen tut, sen dur anneciğim.
Bana öyle geliyor.
Babamın suyu düştü.
Tamam.
Bitirdin mi? Aç bakalım gözünü. Arkadaşlar ben şöyle göstereyim. Silme doldurdum. Nasıl becerdim lan ben bunu?
Ay, güzel oldu.
Oho! Sen onu değil yavrum.
Şimdi.
Sen bunu iç.
Hayır, herkes kendi bardağındakini içiyor canım.
Hayır, kendi bardağını.
Ben kazanmışım. Ben niye su içeyim canım?
İçme, sen de içmeyecek dökeceksin sen.
Sen dök.
Sen dök.
Sen dökeceksin.
Susadım. Susadım.
Ha, o içebilmek istiyorsan iç.
Ve Mehmet 1-0.
Ama sonunda kaybedersem zaten 3-4 bardak içeceğim ya.
Bir de ben içebilir miyim?
Gerek yok. Al babam sen bunu iç. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Bardak lazım. Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Sonra ben en önce başlayacağım.
Şu fazla suyumuzu evimizin içine doğru şöyle sallayalım gitsin arkadaşlar.
Islatın bakalım ne olacak.
<laughs> Biraz otur güzelce. Güzelce otur. Güzelce otur.
Nerede?
Güzelce otur.
Hazır mısınız? Dolduruyorum.
Hazırız, doldur.
Tamam.
Tamam mısın?
Tamam diyorum.
Tamam dedin. Sıra bende. Miraç.
Açmıyoruz. Kapat.
Söyleme bir şey.
Tur boyunca açmıyoruz.
Tamam diyorum.
E bırak o zaman. Bakayım. Göremiyorum. Göremiyorum.
Eşit.
Yok. Ben daha iyi doldurmuşum. Şöyle bakabilirsin.
Evet. Evet.
Ve Mehmet 2-0 öne geçti.
İç babam bunu da iç. Orada iç babacığım.
Dur.
Arkadaşlar durum 2-0. Biz bunu 5 mi yapalım? 3 yaparsa zaten şu an ben kazandım. Üçüncüyü Libanur kazansa yine 2-1 ben yenmiş olacağım.
Durun. Durun.
Tamam 5 tur yapıyoruz.
5 tur. Kapat, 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 kapat.
Ve Mehmet 2.
Kapat, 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 kapat.
İlk ben dolduruyorum.
Doldur. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Danaların girmiş bostana.
Evet.
Taşma lan.
Tamam mı?
Bekle.
Tamam.
Tamam.
Tamam vallahi tamam.
3-0.
3-0 İbanur 0.
Evet ya.
<laughs> İç babam iç. İç babam iç.
İbanur 0.
Suyu çok içersen
İbanur 0.
cildin ışıl ışıl olur iç. Hadi bakalım.
İbanur 0.
4-0 yaparsam zaten gidiyorsun. Ama 3-0 oldu, ben yine şu an kazanmış durumdayım. Bu öbür iki.
6 6 yapalım.
Şöyle yapalım. İlk 5 olan oyunu kazansın.
Tamam.
Tamam.
Okey? Hadi bakalım.
Zaten ben 5 tur kazanamayacağım ki.
Doldurayım mı? Ben dolduruyorum bu sefer.
Doldur hadi.
Önce.
Ben
O ne lan?
Aaaa, taştı.
Taşmadı da ben bardağı mı çıkarttım ağzından? Dur ben dolmadı diyorum. Bir kere daha pompalayacağım.
pompalı. Pompalı bakayım.
Tamam diyorum ya.
Tamam.
Tamam.
Çek sen bardağını.
Çektim ben.
Dur bir dakika ya. Nerede? Heh.
5 olan kazanıyor boş.
Tamam. Ya abi ya.
Bakayım bir.
<laughs> Yine o.
<laughs> Ben o arada ne yaptım? Bardak buradan çıktı.
Evet.
Galiba.
Bir de ben görseydim iyiydi ama hadi.
Yok ben daha iyi doldurmuştum. Yoksa Libanur bu kadar kolay kabul eder mi?
Evet.
<laughs> Doldur Liboş.
4 oldu ha.
4. 4 0. Liboş'cum bir oyun kazansaydın kuzu.
4 var. Hadi çekiyor.
Kuzu.
Hadi.
Kuzum kazansaydın bir tane.
<laughs> Dolduruyorum. Doldurayım mı? Doldurayım mı sana?
Tamam mısın?
Tamam. Tamam.
Tamam mısın?
Hadi ben.
Karışmıştır.
Tamam mısın?
Hı?
Dolduruyorum.
Miraç elini sokma anneciğim bardağa.
Oo çok mu oldu?
Yok yok.
Tamam diyorum ben.
Tamam mı?
Sığımı var.
Ve kazanan Libanur.
Oo.
4-1 oldu arkadaşlar.
Aynen bir tane oyun kazanayla.
<laughs>
4-1. İnanamıyorum.
Oğlum.
Su alabilir miyim?
Karnı şişti artık ya.
Alamazsın, bekle.
Ben doldurayım mı ilk?
Doldur baba. Hı, doldur.
Sen çok çekiyorsun, yukarı gözüküyor. Dur elimi aç, elimi.
Hadi bakalım. Miraç sen dur baba.
Taşı taşı.
Ben niye bakıyorum lan? <laughs> Pardon.
<laughs>
Görmedim daha boş. Bardağın ne kadar dolduğunu görmedim. Bizde hile hurda yok arkadaşlar. Bildiğiniz üzere hiç hile yapmam.
Tamam.
Dolduruyorum.
Hı hı.
Miraç sen hiç konuşma. Lan.
Tamam mı?
Bir pompa daha yaptım lan. Yeter, tamam.
Yeter, yeter lan.
Tamam.
Eşit.
Arkadaşlar sanırım şu anda oyunu 5-1'e getirmiş durumdayım. Şimdi Libanurcuğum. Şu suyumuz boşa gitmesin. Bu birinci bardağım bu. İç bir tane. Ne güzel bir şey.
Üç bardak ona gerek.
Ben şu içindekini içeyim.
Al bunu da sen iç. İç babam, iç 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 iç. Oh. Oh göbüşe bak. <laughs> Getir baba. Getir. Getir. Ben doldururum baba.
Dolduruyor dolduruyor.
Sen yorulma bir tanem. Sen yorulma babanın prensesi. Sen yorulma.
Gözlerimiz kapatmadı.
<laughs> Babamın prensesi diyor, sonra da cezayı bana veriyor.
Al bir tane ma. Ben o 1,5 bardağı zor içtim ya. Bu nasıl içiyor ya? Biraz sonra Libanur'u sadece lökür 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 lökür.
Aynen.
<laughs> İç babam iç.
Oh.
İç babam iç.
Ben küçükken su içerim çok
Sen ne yapıyorsun lan?
Seni severir misin?
çok. Babamın yanına gelince karnımı sallayınca babiş babiş nasıl ses çıkıyor derdim.
<laughs> İç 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 iç.
<laughs>
Pompalar mısın bir? Bir pompa versene. Ver bana.
Ben acıdım yetmez mi?
Ah karnım ağrıdı.
Karnı ağrıyacak ya.
İçin için su iyiydi.
Ah.
Vicdan.
İç babam iç.
Vicdansız baba.
Ah.
İç babam iç. Afiyet olsun. İç.
Karnımı ne etmeyecek?
Hiçbir şey olmadı.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar <laughs> yazık, ben acıdım hakikaten o suyu.
Oh.
Böyle bir iki bardak içtikten sonra ikinci, üçüncü, dördüncü böyle üstüne zorla içmek adamı hakikaten kötü yapıyor.
Aynen. İçim dışıma çıkacaktı.
İyi, güzel bir oyun oldu. <laughs> Güzel bir oyun oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bizimle kalıyorsunuz ve kanalımıza mutlaka abone oluyorsunuz.
Pompa verir misin?
Bay bay.
Görüşürüz.
Miraç. Miraç.
Pompa verir misin?
Miraç. Bay bay.